Yine Temu'nun paketinden bir tanesini açıyoruz. Bu neydi bu?
Ya bunu açalım.
Tüy toplayıcı değil mi? Anne bak, bu tüy toplayıcı, makineye atıyorsun. Kılları tüyleri kedi köpeğin topluyor buna.
Anne bu ne?
Şey olmasın diye. Aa, bu kadar küçük müymüş? <gasps> Aa Meyra, ne kadar küçükmüş. Kalemine bakayım. Kalemin güzel mi?
Aa ne kadar
Güzel.
Kavar.
küçükmüş anne.
Bu ne? Meyroş. Aa, bu bizim araba.
Ha bunlar istediğim ha.
Araba Hello Beautiful. Derya teyzemle benim.
Dokunma be lütfen.
İki tane. Evet.
Aa çarmıh.
Bakayım çarmana bakayım. Ya çok tatlıymış. Doğru göndermişler ama değil mi? Bu da Derya teyzenle benim.
Bir tane daha kalem. Kalem.
Evet. Bir de bu. Araba. Evet, bu da stickerları açacak şimdi abla.
Bu da diğer çarmım.
Bu araba takma şeyi değil mi? Araba gözlük falan takma için.
Aha. Bu sticker.
Bunlar yılbaşı için çamaşır. Çünkü bunları sipariş vermiş arkadaşlarım.
Bir ona bakacağım. Ya anne onu iade et.
İki tane onları aldım. Evet. Kalem. Kawaii kalemi mi oldu? Çok güzelmiş. Ay bu çam da çok güzelmiş. M harfi. Ay bayıldım bunlara. Stickerlar da öyle. Bu neydi Meyra? Bir şey için hediye mi?
Bu şey anne.
Aa, tırnak şeyi. Kalpli. Tırnağını yapıştırıyorsun ya. Değil mi?
Değil.
Evet o. Tırnak için anne.
Değil. Bunlar ne ya?
Kızım tırnağın üstüne yapıştırıyorduk ya kızım.
Anne. Hayır değil anneciğim. Bunlar benim aldığım.
Tamam işte o. Bu da stop.
Tırnağın değil.
Arabanın stop şeyine koydum.
PC'lerin.
Ondan sonra bu yeşil taşlı mı? Beyaz taşlı. Süpermiş ama. Beyaz taşlı olan. Bu metal değil mi bunlar? Aa. Meyra şunu bir açar mısın? Metal mi bu? Aa Meyra. Meyra. Angel. Neydi? Bakayım. Takayım mı? Neyse takarsın sen. Bu metal toka çok güzelmiş.
Anne bunu da iade et.
Beğendik.
Bu ne ya?
Anneciğim.